And I'll keep it hush.
Merhaba arkadaşlar, Tuncer 26 kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Trevor'a yapmıştık. Yani şimdi de Franklin'e yapacağız. Şimdi şuradan bir Franklin'e geçelim. Michael'a geçemiyormuşuz. Acaba neden? Belki de görevleri yapmadık, o yüzdendir. Şimdi bu Franklin kardeşimiz trafikte. Açılın lan. Ben zenciyim. Açılın, zencilere yol verilir. Bu zenci de her yerden çıkıyor ha. Nereye gideceğiz? Evet geldik. Şimdi gir içeri siyah. Siyah adamdır bizim adımız. Zenciyiz. Çok arkamız dolu. Bakalım bunda var mı? Ha, yokmuş bunda ya ama güzelmiş. Al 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 al. Al Franklin'e feda olsun. Franklin zaten oyunun adamı. En sevdiğim karakter zaten burada Franklin. Siyah iyiyim. Çizgiden nefret ederim ha, bu dursun. Bak şu da güzelmiş. Yakıyor. Şunları daha da ben kırmızı giyeceğim. Kırmızı nerede? Heh. Kırmızı şekil zaten. Ayakkabı var mı? Trevor'da ayakkabı almayı unuttum. Aldım da buradan almadım. Kışta mı karda mı kaldık? Ne şey böyle ya? Bye, hadi gel. Radyoya bakalım ki yeni şeyler gelmiş mi? Yazım yıldız bizim, döktüğümüz bu ter bizim, attığımız goller bizim, dokunma elim her bizim, dokunma elimde bir Türkiye'm var. He gol var mı hiç tarife, galibiyet değil marifet, bize yeter ettiğin mücadele. O Türkiye seninle, milyonlar bekliyor evinde, kaldır bayrağı göklere. Travis gel bakalım bana. Bana 3 numara subay şey yap. Bakalım. Bakalım. Çık. Geç. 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 Kel mi olacağız lan biz? En iyisi bu dursun. Geç. Sakal mı? Bak bu süper ha.
What's your sense?
Ben bunu fazla sakal sevmiyorum. Zaten kara ya, kara kara ne olacak? Nereye varacaksın kara kara? Çık. Çık aman kolum. Çık. Başka bir şey yok dayı, bu kadar. Şimdi normal kıyafetçiye gidelim. Öldük. Öldük. Tabii 160'la buraya girersem tabii ölürüm. Şu da iyi. Şu ballas, bu da iyi. Bu Franklin'in face değil ama yine de alalım. Bu da güzel, bu da güzel. Şu kırmızıyı giyeceğim. Bu olmuyor. Mavi giyeceğim, mavi. Mavi yok mu? Tam bir keko gibi bir şey olduk. Bak şu güzelmiş ha. Vallahi süpermiş bu. Bak bu da iyiymiş. Vallahi çok süper olduk. Güneş gözlüğüyle değil mi? Aynen. Oho, uf uf. Gözlüklere bak be. Bana bak bana. Bak kırmızı iyiymiş. Bu da iyi. Bu çok kötü. Bana bak Franklin. Ha. Yeşil de iyi de yeşil de sevmedim. Bunlar iyi mi?
The sizes run small if you want to avoid getting
Alam da giymeyeyim. Bak sarı süper oldu bak. Şu tipimize bir bakın ya. Vallahi çok süper olduk. Tipimiz muhteşem. Tipimizi bir çekelim. Ayakkabıyı almıyor ama. Dur, ayakkabıyı alacak şekilde. Şöyle. Sakallar da müthiş. Böyle çekelim. Bir tane daha çekeceğim. Başka nasıl çekiyorduk? Ha böyle. Çektik. Böyle süper olduk he. Çık şimdi. Şuradan bir oyunu kaydet. Dur çık şuradan. Görüşürüz dayı. Ay dayı diyorum. Bacı.
Kaydettik. Neyse arkadaşlar, bu videoyu burada bitiriyorum. Diğer videoda Michael'a yaparız. Michael'a zaten güzel takım elbiseler var. Ona da böyle motorcu gibi şeyler yaparız. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın. İstediğiniz bir GTA 5'te yapacak bir şeyler varsa söyleyebilirsiniz. Yapabilirim. Vay var. Bakar mısınız? Bak. Angara koydum. Neyse, görüşmek üzere. Bay bay.